How did it go? Nasıl geçti? How did your summer go? Yazın nasıl geçti? How was your vacation? Tatilin nasıldı? We missed you. Seni özledik. Nice tan. Güzel bronzlaşmışsın. Did you bring me anything? Bana bir şey getirdin mi? How was the holiday? Tatilin nasıldı? Tell us about your vacation. Bize tatilinden bahset. Did everything go okay? Her şey yolunda gitti mi? How was your summer? Yazın nasıl geçti? We missed you around here. Özledik seni. That's a nice tan. İyi bronzlaşmışsın. How was the trip? Seyahat nasıldı? Were the natives friendly? Yerli halk dost canlısı mıydı? How was your break? Tatil arası nasıldı? Did you have fun? İyi eğlendin mi? Did you take any pictures? Fotoğraf çektin mi? Were the locals friendly? Yerli halk dost canlısı mı? Are you back from your vacation? Tatilden döndün mü? How was it? Nasıl geçti?